Arkadaşlar hepiniz hoş geldiniz. Bugün Jinx oynuyoruz. Karşıda SAMİRA'YI bizden öğrenen bir izleyicimiz denk geldi. Harika. Bakalım ne kadar öğrenmiş, kafamıza nasıl vuracak hep beraber göreceğiz. Usta avcı girdik. Rüzgar hiddeti kasacağız arkadaşlar. Çünkü karşıda kaçmamız gereken çok yetenek var. Ki ben üstüne Cleanse de aldım Leona'dan dolayı. Şimdi al bak işte Adroit yazıyorlar. Arkadaşlar T ile Adroit yazarsanız telefon inceleyen dayı videoları çıkar. Android sanarlar. Yapmayın. Gözünüzü seveyim. Yardımı alacak abi Diana ama bence kuşlara gider ikinci. Goleme bakmaz. Goleme bakmazsa biz kazanıyoruz. Bakarsa biz kaybediyoruz. İnşallah bakmaz diyelim. Kimse gelmiyor. Şuradan şu taraftan çıkalım ama arkadaşlar. Geldik. Niye o taraftan çıktım size onu da anlatayım. Yardım etmiş RP'si yaptık arkadaşlar. Hani ya burada biri vardı, biz ona yardım ettik. Sizi çalıda beklemedik RP'si yaptık şu an. Samira şifa taşkını mı girmişsin oğlum? Benden öğrenmemişsin Samira. Şifa taşkını ne lan? Pratik zeka varken. Manan kalmayacak arada bak diyeyim. Çok manası kalmadığı için ölecek bu Samira. Normal Jinx oynuyorum arkadaşlar bu sefer. W full level değişik build'imizi yapmıyoruz. Gale Force'u Dominik'le çok sağlam bir Jinx build'i yapıyoruz. Menzili kullanıp bayağı dürteceğiz. Çünkü Samira arkadaşlar yani menzil konusunda Jinx'e bayağı yeniliyor. Ben de hep size öneririm hatta. Samira'ya karşı Jinx Braum alın derim. Hatırlarsınız zaten. Dümdüz menzil farkından kazanacağız bir yerden sonra. Açacağız roketi, vuracağız abi. Yani menzil çok artacak karakterin Q'su 5 level olduğunda. İlk kanı da bile de verdik. Bu pek iyi değil. Samira izleyicimizmiş. Bizi bizim takımdan daha birileri biliyordu. Kim unuttum. Pantheon'da herhalde. O da bizi biliyormuş. Onlara da buradan selamlar. Videoya denk geldiyseniz. Gayet güzel. Minyonlarımızı aldık arkadaşlar. Şu anda gayet iyi gidiyoruz. Leona'ya karşı Enes'in Rakan alma sebebi de size anlatayım. Yayınlara gelen zaten Enes'i biliyordur. Cleanse'e hemen bastım bu arada. Sıkıntı olmasın diye. Ignite attığımı bilmiyorum. Evet şimdi nasıl oynuyoruz kanka? Bu ne? Öldük kanka. Niye öldük? Aha. Hadi. Helal. Helal. Asist alamamışım Leona'dan. Olsun arkadaşlar. Nasıl alamadım ben de bilmiyorum. Evet. Bir kill verdik arkadaşlar. Bir tur yattık aşağı. Şu hiddet bitsin zaten daha da yatmayız da. Bitirmemize bayağı var. Güvenimiz bir skor almış. Top ve midimiz ölmüş. Biz de öldük. Samira da kill aldı. Şu an işler beklediğimiz gibi gitmiyor. Ama 9 level'e kadar da gitmeyecek zaten. 9 level'e kadar bizi kesecekler. 9'dan sonra benim Q'm max olduğunda eyvallah Leona'cım kralsın. Kanka flash yok.
Ay.
Ama Leona işte. Leona çok güçlü karakter ya. Leona gerçekten çok güçlü karakter arkadaşlar. Yapışıyor bırakmıyor. Oyunun benim gözümde en güçlü supportu. Defalarca söyledim zaten Leona çok iyi diye. 59 milyonumuz var. Milyonda iyi bir üstünlüğümüz var arkadaşlar. Yaklaşık kill parası kadar edecek biraz daha öne geçersek. Yani Samira ile aramızda çok büyük bir altın farkı yok aslında.
Ejderi de aldık. 52-69 tam 17 milyon arkadaşlar. Tabi bunları alacak Samira. Bu farkı birazcık kapatacak. Şuradan 300'e şunu, 875'e bunu almıyorum. Ayakkabı alıyorum abi. Niye ayakkabı aldım? Arkadaşlar benim harbi çok hızlı olmam lazım bu oyun. Diana gank atmaya başlayacak. Leon'un yeteneklerinden kaçmam lazım. Yani çok çok sıkıntı bir koridor aşaması bu. 9 levele kadar çok da bir şey kalmadı zaten. 3 level kaldı. Şu anda roket açtığımda karakterin menzili siz belki görmüyorsunuz ama 675 oluyor. Bu da bayağı yüksek bir menzil. Minigun'da da 525. Roketin menzili çok artacak. Daha iki defa daha geliştirebileceğiz bu yeteneğimizi. 50-50 artıyordu galiba her geliştirmede. Yani bayağı artacak. O yüzden 9'a kadar güvenli oynayacağız. Mid'de mevzu var.
Öldü. Ulti bakar mısın?
Ah be oğlum.
Hadi be. Gelin mi?
Yanından geçti ya. Keser miyiz? Aç ultine. Kesemedik.
Yok kanka.
Oyun win bence ya. Tamam midimiz tapımız feedliyor ama bence biz bu oyunu kazanırız. Yani bir yerden sonra şey yapacağız ya. Menzil farkını kazanacağız. Ulaştırtmayacağım kendime. Pozisyon alacağım. Pozisyon alma dersi niteliğinde bir oyun olacak bu.
Leon 6. Ben
113 farmımız var arkadaşlar. Dakika ile aynı farm yaptık şu anda. Gayet iyi gidiyoruz. Bize lazım olan para 600 gold. Bir yerden bulacağız bu parayı. Double atarsak çok güzel olur. Gerçekten çok güzel olur. Ama atabileceğimizi şimdilik sanmıyorum. Leona şurada olabilir. Şurada gördük Leona'yı, tamam.
yok gelecek. Alıyorum.
Dal dal.
Oba oba oba.
Ben iyiyim.
En iyisin de adam iyi değil.
Öldük kanka hepimiz.
Ha. Oh.
Ben kovala ultimle o kill'i alırsam işler değişir. Ama alamayacağım büyük ihtimal. Belki de alırım.
Dayana geliyor, Diana geliyor.
Evet. Helal. Dönüyoruz. Kanka dikkat. Onu kesersek oyun bitiyor.
Em yok, em yok.
Tamam, siz öldü. Okey. Flash attı bana yalnız kanka adam. Şimdi 600'e bunu bitirelim. Bombardıman topuna başlayalım arkadaşlar. Dediğim gibi bu oyun menzil kullanacağız. 14'e 9 gerideyiz bak. 1-4, 1-5 laner'larımız var. Bu oyun şu an sıkıntı. Ultisi yok Vlad'ın, çok korkmayın. Çok güzel. Çok güzel. O Samir ölsün hemen. O hemen ölsün. Heh.
Kanka ben. Aa,
Çık çık çık. Helal helal, o da yatarsa redden.
hadi be.
Helal oğlum takımlan size.
Ay attı.
Helal oğlum, ben mid'e gidiyorum. Şimdi arkadaşlar usta avcı girdik bu oyun. Zaten kaçalım. Amacımız bu. Mobility'miz hiç yok. Sıfır mobility'yiz gerçekten. Gale Force basacağız. Kaçma yeteneği lazım bize. Vlad var, Diana var, Illaoi, Leona. Bunların hepsi sıkıntı karakterler. Usta avcımız da var. Onu 5 stack yapacağız. Sürekli kaçacağız. Plan bu.
Oo. Al, al çık, al çık, al çık.
Ben aldım. Kaç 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 kaç.
Leon da geliyor. Bas kanka.
Yok, Cleanse yok.
Vur kanka. Yavaş kanka.
O ulan şey lallalayla geldi. Hiçbir şeyim yok kanka.
Yavaş oynayacağız bak. Ben baitliyorum şu anda. Menzil farkı.
Aa!
Yavaş yavaş.
Bana geldi.
Diana'nın flash'ı yok, flash'ı yok, flash'ı yok.
Aa oğlum.
Çok kötü oldu bu iki kill.
Ya double aldı ya.
Çok kötü oldu bu iki kill.
Çık abi.
Pantheon ne yapıyor bizim kanka?
Şimdi Pantheon nerede abi? Yeni geldi.
Ölecek ki orada.
Hadi hadi şeyi kesin. Samuray kesin. Çok iyi çok iyi. Shutdown sana geldi.
Yani Samira'nın oradan E atacağını düşünmüştüm. Kendi E'mi bıraktım. E atmadı. Beni kovaladı ondan sonra. Ama oraya Samira'yı geçirmedik. Menzili kullandık.
O şu an tek galiba. Geldim geldim geldim.
Helal. Flash yok.
Benim kalmadı kanka.
Tamam. Yavaş. Yavaş.
Geliyor yandan fışıya geliyor. Yandan daire geliyor.
Predator bastı mı? Basmadı. Tamam, çıktık.
Yok.
Base atacağım.
Aa!
Keşke yeseydin ya. Ulti multi atsaydı sana. Tamam. Samira'dan daha iyi durumdayım. 40 milyon üstünlüğümüz var arkadaşlar. Bu da gerçekten iyi bir şey. Artı hayalet mi alsam ya bombardıman yerine bu oyun?
Bunu değiştirsene kanka.
Vallahi ikisini de alırız belki. Ben şimdi Dominik'le artı bombardımanla başlayacağım bu arada. Menzil. Amacımız bu oyun menzil üstünlüğü. Konum almak. Bu oyun pozisyon alma dersi olacak. Alacağım var mı orada? Var. Ölür mü ultimi? Ölmez. Denemekte fayda var mı? Var. Attım şuraya. Okey.
Ya bak bak Vlad'ın canı çok az.
Tamam, baktım.
Gelsene gel gel gel.
Baktım.
Bunu kes bunu kes bunu kes. Evet canım cana bak. Samira Samira Samira. Kaçtı Samira benden.
Kanka dur, ölüyorum. Öldüm. Burası niye böyle oldu ya?
Ya abi hasar yetmedi senin ya.
Benim flash şeyi yetmedi. Adı ne? Samira'yı kesmeye yetmedi. Flash attım ama boşa attım.
Hasar yetmedi şu an.
Hit'i de vurdum. Samira ölmedi. Orada çok panik oldum. Aşırı panik oldum.
Kanka.
Gördün mü? Oynamaz ki orayı. Oynanmaz yani. Şimdi oynanır.
Abi Gwen. Eh. Anasını ölmüyor karakter ya.
Lan bir canlı adamı da arka odaya götürmezsin ya.
Kanka. Gel gel gel. Hiçbir skillim yok. Hiçbir skillim yok. 1, 2.
Helal.
Uy! Nice. Çık bence, çık bence, çık kanka.
Ben bunu istiyorum.
Kanka isteme, isteme kanka isteme. Çok iyi ölürsün.
Kesemez.
Ölürsün.
Menzil diff koyarsak bunu keseriz şu an. Kimse yok bize gelebilecek.
İlahi tepat, ilahi tepat, ilahi tepat arkaya.
Ignite'ım var, Ignite'ım var.
Ama bunu yiyin kanka. Bunu siz yiyin.
Tamam. Çık çık tamam.
Ha, seriye bağladım. Onda hadi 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 hadi. Q Q Q Q Q. Çık, öldüm orada. Var mı? Var mı buna da?
Yo, yo, yo. Adamı kurtaracağım sadece.
Oğlum çık artık, dalga geçiyor kanka, manyağa bak. Fani ile ebedi mi diyorsun? Ne diyorsun? Ağır yarayı sen çöz.
Fani'yi bu.
Ağır yara işi senin görevin.
Araya ben aldım işte. Fani'yi boş.
Fani almıyorum.
Ben ebedi çek.
Dümdüz ebedi gidiyorum.
Aynen ebedi çek.
Ebedi bitince de bir tane safe item alıyorum. Koruyucu alacağım. Usta avcı koruyucunun süresini çok azaltacak çünkü. O yüzden bu taktik güzel taktik. 9400 farmımız dakikayla aynı gidiyor. Gerçekten çok iyi durumdayız bu oyun. Ve dediğim o olay oldu, fark ettiniz mi bilmiyorum. 9 levelden sonra menzil kullandık ve sadece pozisyon aldık arkadaşlar. Pozisyon alarak oyun taşıyoruz şu anda. ADC'nin olayı da budur zaten.
GG.
Pozisyon almayı bilirseniz her karakteri oynarsınız. Bak arkada duruyorum, kimse bana vuramıyor. Bir fight bir öne çıktım, onda da ben yanlış oynadım. Kanka oynayacağız burayı, devamlı oynayacağız, devamlı oynayacağız, devamlı oynayacağız.
Gel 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 gel. Oy.
Tamam, çıkışına trap attım. Gayet güzel.
Baron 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 baron. Baron.
Koş Borno. Gale Force orada kill çalmak için tabii ki de kullanmadık arkadaşlar. Yani bu eşya bize çok lazım. O yüzden öyle. Hani kill alayım ben bassam bende kalır bu arada.
Diana burada, Diana burada.
Geliyorum, bakıyorum sana. Ben kapatayım şurayı da. Yukarıdan dolansın.
Dikkat et. Oy. Ultim var, ultim var. Kanka adamı. Ultim yok kanka şu an. Bence biraz zorlamayalım fazla.
Bayağı vurdum Samira'ya ya. Samira gelemesin ejdere diye.
Tamam. Al farmı, ejder'e gidelim. Ha Leona yanında, Leona yanında çıkar.
Kanka baksana menzil nasıl kullanılır.
Ben atlamıyorum kanka, girmiyorum.
Kuleyi aldık. Heyecanlanacağım.
Ben ulti yedim.
Ben iyiyim, ben iyiyim. Yavaş. Bunları siz yemelisiniz kanka.
Geri çek. Ben orada değilim ki, nasıl yiyeyim?
Dur yavaş yine.
Samira'yı tuttum, Samira'yı tuttum.
Ölüyorum ben, dur. İllo'nun zımbırtıları vuruyor bana.
Ben öldüm, ben öldüm. Ben öldüm. İyi iyi tamam. Biraz sende kaldı.
Gale Force! 3, 2, 1, boom.
Oy helal. E'sine dikkat yine de. Minyonla zıplayabilir, minyonla zıplayabilir. Direkt sana da zıplayabilir.
Flash attı. Flash atmasa kesemezdi bu arada. Vallahi arkadaşlar ya. <laughs> Ben bu videoya like isterim hacı. Ben bu videoya like isterim. Şimdi ebedi bitti. Ebedi'yi alalım. Son eşya koruyucuya gideceğim. Koruyucunun zonyasını önce alıyoruz arkadaşlar. Şu kronometre zaten tek kullanımlık bir eşya. Bunu önce alıyoruz. Bu bir dursun. Şimdi koruyucu, hatta Zonya'ya bile gidebilirim bu oyun. Troll olur ama bence yakışır. Çünkü onun da bekleme süresini çok azaltıyor. Yani usta avcı arkadaşlar. Bu ürünün hakkını verin.
Bu rünün hakkını verin. Totemler dahil ya. Şu uzak görüşün bile cooldown'unu azaltıyor kanka eşya. Daha ne yapsın? Eşya diyorum anla rün. Rüne bak ya, böyle rün mü olur? Diana'nın flash'ı aldım. Şimdi ben Gale Force'um var. Stopwatch var. İmkanı yok bana ulaşamazlar bu fight. Cleanse'im var. Leon'u uzaktan ulti atsa tak basacağım kaçacağım. Yani pozisyon alıp taşıdık abi. Kısa özet.
Samira midde tek. Tek değil pardon.
Kanka dikkat. Helal.
Oy.
Flash yok Illa'nın. Helal oğlum takım. Helal oğlum takım. Tertemiz oynadık.
GG
Gerçekten çok güzel bir oyundu. Buradan Leona'ya, Samira'ya ve Pantheon'du galiba bizim diğer izleyicimiz. Onlara da selam olsun. Bu videoyu büyük ihtimalle izliyorsunuzdur zaten. Ellerinize sağlık. Gerçekten güzel bir oyundu. İzlediğiniz için hepinize çok teşekkürler. Konumu aldık. Gale Force aldık. Kronometreyi daha kullanmadık bile. Şöyle biraz daha oynayalım. KDA'ları kasalım.
Şimdi ben aldım. Adam yerde toprak oldu. <laughs>
Tak.
Bitir bitir bitir.
Zınk. Bitirin.
Hadi.
Hayır. Ya siz var ya.
Za.
Arkadaşlar izlediğiniz için hepinize çok teşekkürler. Takipte kalın. Hoşça kalın.
People talking, let them hate. Brand new apartment.